Başkent İletişim Haber Merkezi'nden iyi günler, günün gelişmelerini aktarıyoruz. Muğla'nın Bodrum ilçesine bağlı Turgut Reis beldesinde düzenlenen rüşvet operasyonunda gözaltına alınan altı kişi tutuklandı. Aynı operasyon kapsamında geçen haftada Muğla, Bodrum, Milas ve İzmir'de elli bir kişi gözaltına alınmış, bunlardan otuz dokuzu tutuklanmıştı. Sanıklar ihaleye fesat karıştırma, imar kanununa muhalefet, haksız mal edinme, zimmet, rüşvet ve dolandırıcılıkla suçlanıyor. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde üç asker uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Hakkari Valisi Yakup Can Bolat, şehit olan askerlerden ikisinin jandarma er, birinin de jandarma uzman çavuş olduğunu açıkladı. Saldırının Cengiz Topel Caddesi'ndeki bir iş merkezinin önünde gerçekleştiğini kaydeden Vali Can Polat, olayla ilgili geniş çaplı operasyon başlatıldığını ve üç kişinin gözaltına alındığını söyledi. Şehit olan askerlerden jandarma uzman çavuş Ramazan Gül, Konya'nın Çumra ilçesinde, jandarma Er Ramazan Köse, Artvin'in Borçka ilçesinde ve jandarma Er Yunus Yılmaz da Bingöl'ün Karlıova ilçesine bağlı Dört Yol köyünde düzenlenen tören sonrası toprağa verildi. Ankara İl Jandarma Komutanlığı tarafından FETÖ-P D Y terör örgütüne yönelik olarak düzenlenen operasyonda otuz dört askeri personel gözaltına alındı. Ankara merkezli yirmi iki ilde yürütülen soruşturmada gözaltına alınan otuz dört askeri personelden dördü subay, otuzu astsubay rütbesinde bulunuyor. Ankara Valiliğinden yapılan açıklamada otuz dört askeri personelin beşinin Kara Kuvvetleri Komutanlığı, ikisinin Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, yirmi altısının Jandarma Genel Komutanlığı ve birinin de Hava Kuvvetleri Komutanlığı mensubu olduğu duyuruldu. Bültenimize sporla devam ediyoruz. Sezonun ilk kupa heyecanı yarın akşam İstanbul'da yaşanacak. Süper Lig şampiyonu Bursaspor'la Türkiye Kupası şampiyonu Trabzonspor beşinci Süper Kupa finalinde karşılaşacak. Ve hava durumu. Meteorolojiden alınan bilgiye göre ülkemizin iç ve batı bölgelerinde hava sıcaklığı iki ila dört derece artacak. Hafta sonu ise görülecek yağışların Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesinde etkili olması tahmin ediliyor. Bazı merkezlerin hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Ankara parçalı bulutlu on iki, İstanbul çok bulutlu on üç, İzmir çok bulutlu on sekiz, Antalya parçalı bulutlu yirmi, Erzurum çok bulutlu on bir. Günün gelişmelerini aktardık. Yarın yine aynı saatte görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.